Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Annem bugün iftar için bir şeyler yapıyor. Bakalım ne yapıyor.
İftarımızın dördüncü günü bu arada. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerimiz. Ben ufak bir kaza geçirdim. O yüzden şeklim şemalim nasıl vallahi bilmiyorum şu an. Bir şokunu atlatamadım daha. İnsanoğlunun başına her şey geliyor demek ki. Değil mi?
Hmm. Kafana vurmadın mı cama?
Neyse. Hızlı değildim ki. Sadece bir anlık hata. Bunu bir tane yerde Serkan görmüş arkadaşlar. Oruçlu herhalde can istemiş. Şöyle bir tavuk göğsümüz vardı. Ben onu güzelce yıkadım. Buzumda çözdürdüm. Bismillahirrahmanirrahim diye. Şöyle şiş çöp şişlerim var. Acık acılı mı olsun?
Hmm. Annem baklava yapmış.
Bu arada mutfağım biraz dağınık arkadaşlar. Kusura bakma. Akşam telaşı, yemek telaşı.
Satın alma gibi olmuş anne. Şekli şemali.
He.
Satın aldın geldin yoksa.
Yo bak şöyle iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ekledim. Ondan sonra şuradan bir göz kararı tuz ekleyeceğim. Haydi. Oh, yeter herhalde iyi.
Şuradan çekeyim.
Evet.
Karanlık oluyor öyle.
Biz acıyı seviyoruz ailece. Şöyle biraz pul biber. Pek de acı yapmayıp yiyemezdik. Çünkü çok acı. Şöyle yine göz kararı karabiber. Yine göz kararı kimyon ekledim. Ondan sonra azıcık da yağ döküyorum. Tamam. Fırınımı bu arada ısıtıyorum canlarım. Güzelce hepsini harmanlıyorum. Ayhan, onu bir durdur, ışıkta ışıkta salça getir annem dolabımızdan.
Hı.
Salçamı da ekledim arkadaşlar. Şöyle. Bu burada tadını tuzunu ala dursun. Elmas bacınız ne yapacak? Kapya biberimi doğrayacağım. Domatesimi doğrayacağım. Elim bir yıkayayım Ayhan, dur annem.
Annem şöyle malzeme almış. Pazara gitti geldiydi. Ben de ekmek aldım geldim. Tahinini de annem almış. Neyle anne bu? Sade mi?
Yo, biri cevizli biri sade.
Niye sade aldın?
Sade altmış T L. Hı?
Sadeyi niye aldın da?
Öteye seksen T L. Haberin var mı?
Ha.
Neredeyse yüz T L. Sade de baban sever. Şöyle domatesimi yuvarlak şekilde doğruyorum.
Bana maydanoz her şey lazım arkadaşlar. Soğan sumaklayacağım. Şunları da dip frizinden çıkardım biraz önce.
Biber mi attıydın dolaba?
Hı?
Dolaba biber mi attıydın?
He.
He.
Dolaptan çıkardım onları. Bahçemizin bunlar.
Bahçemizin biberi.
Yüzümü güldürüyorsun Ayhan yine sen. Sen, sen gelseydin bunlar belki başıma gelmezdi.
Hava ablam gelmiş.
İbrahim küçük olduğundan direksiyonumu tutamadı yazık.
Tabii. Ben öyle her yerde aran işte. Ben olmasa.
Seni gözümün çiçeğisin. Ben de arama Ayhan'ımı. Dur hele.
Tabii sen de benim bebeğimsin.
Dur Ayhan'ım. Arkadaşlar patatesi bunu da soyup da koyacağım. Çünkü gördüğüm yerde soyulmuyordu ama Serkan bu patatesi çok sever. Bunu da yiyeceğini düşünüyorum. Pişer zannediyorum. Sence?
Ne yapıyorsun da?
Pişer mi?
Bilmiyorum ki ne yaptığına bağlı.
Ben bilmem işte. Sizler bugün ne pişiriyorsunuz da sevgili takipçilerimiz? Hava ablan gelmiş mi?
Hmm.
Konuştu mu?
Konuşmadım da yazışıyorduk.
Ha. Ablamın havada gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ayhan'ımın hava ablası. Bazı dengesizler yorum yapıyor. Kendince planlar kuruyor. Ayhan da bu işin içine katıyor. Vallahi herkes kendi pisliğinde boğulsun. Ayhan'ım daha on yedi yaşında çocuk. Biz hiç birbirimizin arına namusuna bakmadık yani. Ne bacılarım olsun ne ben oğlum. Birbirimizi alalım satalım diye hiç birbirimize plan kurmadık.
Aynen.
İlden alsınlar. Birbirimizi üzme, üzeceğimize il olsun. Ayhan'ım daha hiç evliliği falan düşünmüyor bu arada.
Aynen. Daha yaş küçük benim.
Mesleğini eline bir alsın, evini barkını düzsün, eşyasını, geleceğini, çoluğunu çocuğunu nasıl olsa Allah bir yere kor. Birbirine yakıştırıyorlar arkadaşlar. Böyle, o yüzden söylüyorum bunu. Saçmalıyorlar. Hava kaç yaşında, Ayhan kaç yaşında? O bunun ablası. Ayhan'ı Hava büyüttü.
Arkadaşlar ben şöyle soğanımı falan doğradım.
Bir telefon geldi. Babama götürdüm telefonu. O yüzden kapandık yani.
İnşallah gördüğümüzü yaparız.
<laughs>
Şöyle dört tane olsa yeter bizim için. Dört kişiyiz ya. Sence yapabilir miyim Ayhan? Annenden performansı.
Bilmiyorum hani sen yaptığın ne, nasıl bir şey.
Ha o zaman bilme o zaman.
Bilmeyeyim mi o zaman?
Aynen.
Tamam bilmeyin.
Şu etler nasıl takacak ya?
Döner mi yapıyorsunuz?
Hı?
<laughs> Döner mi yapıyorsunuz diye.
Arkadaşlar Elmas'ın hayatı gerçekten hani başına ne iş gelirse gelsin gülmeyi seven bir kadın. İster beni sevsinler, ister sevmesinler. Allah sevsin beni. Ben yani kendi kendimle mutlu olmayı seven bir insanım. Yani kimseye zararım yok. Evimde barkımdayım. Lafı sözü sevmiyorum canlarım. Yani bana dokunan, dokunmayan yılan bin yaşasın diller ya, o hesap. Bunlar şöyle nasıl duracakmış? Ona bakma da şey yetişse bari. Vallahi ödüm kopuyor bu yemek gitmedim. Babam oruç tuttu mu çatacak yer arıyor. O da haklı da. Ben de bana göre haklıyım. Değil mi?
Herkes kendince haklı.
Ama yetiştiremiyorum. Mesela iki tepsi baklava yaptım. Serkan'a desem bana der ki mesela birini de sonra yapardın iftardan sonra. O da haklı. Ben de ortada. Senin sofra ortada Ayhan'a.
Biber koymayı unutuyorum bak.
Hangi biber? Şundan.
Hı hı.
Koymadın mı?
Tayın alta koydum bir tane.
Dur bakalım sen kafamı karıştırma ya. Kafa yok zaten ya.
Alttan düzleştireydin anne, niye öyle yaptın?
Nasıl düz?
Altını bir keseydin düz, koyaydın.
Şöyle. Ha şöyle koyacağım Allah Ayhan. Hele durmuyor. Ha. Canını yerim canını, canını yerim. Ha. Şimdi oldu işte.
Ya görüyor musun?
Akıl tanem, akıl tanem. Beni ayakta tutan kuzum.
<laughs>
Ciğerim Ayhan'ım. İp kuşum da ip kuşum. Yemene git. Şimdi bir tane kızım olsaydı arkadaşlar. Şöyle bana annesine yardım ederdi. Bunlar oğlan çocuğu olduğundan zaten her şeyi benden bekliyorlar. İbrahim olay yanında, o da yanımdaydı. O anın şokuyla ağlıyor o da. Ağlama oğlum bir şey yok dedim. Korktu herhal.
Olabilir.
Ne bu şimdi, nasıl inecek bu?
Böyle. Biraz sonra nasıl ineceğini görün. Şunu da göster Ayhan.
O ne?
Leğenin içindekini.
Bu neymiş ya?
O hamur o da lavaş yapacağım onu da.
İnşallah yetişir anne.
Sence?
Bilmiyorum. O bir saat var.
Karamsar olma Ayhan. Beni de karamsarlaştırma.
Hı? Bilemem diyorum yani. Gitmeye de bilir vakit.
Ben bir sene aç dursam aramam ama bunlar beni strese sokuyor arkadaşlar. Anam elime de çömçe girdi.
Ne girdi?
Çömçe. Çömçe ne lan?
<laughs>
Şimdi
Çöpsüz.
çöp şiş girdi, çöp şiş. Adı batmasın o çöp.
Çömçe değil. <laughs>
Tepsimi de yeni yıkadıydım. Böyle az bir şey kenarına döküldü mü arkadaşlar? Orası yanıyor. Ondan sonra da çıkmaz bir hal alıyor. Elmas bacımız az kaldı.
Bitti mi et?
Değişiklikleri seviyor. Bakalım nasıl olacak. Fırını önceden ısıttım hele ki. İnşallah pişer.
Daha babam diyor. Gelsin de şide bir şeysin diyor. Sobanın fırınında.
Neyi? Bunu.
He.
Soba yanmıyor ki.
Ne yanmıyor, yaktım ben. İçeri patlağı fırın gibi.
Bu niye girmiyor ana? Babam, babam ne kadar hinci bekliyor dört gözüne. Bunu pişmesini. İbrahim'im nerede ya?
O da babam yanında yatıyor, oyun oynuyor.
İyi. Ödevini yapsın.
Diyeyim.
Ödevini yapsın. Bak dün de yapmadı.
Diyeyim.
Aksaray'a gittik. Oradan gelince de geceyle çiğ köfte yiyeceğim dedi. Zaten midesi rahatsız. Ben de sen yemeyeceksin, yedirmeyeceğim dedim. Kustu geldi bana.
Ne diyor? kırk beş dakika kaldı mı diyor.
Onun alakası ne? Dakikayla oğlum.
Ezan şeysi gibi yaptı şeydi.
Bilim koptu ama. Çok yüklemeyeceğim. Bir daha şiş yıkar Ayhan'ım. Yıka bunları, iki tane daha yıka.
Anne ben nasıl yıkayayım?
Hadi oğlum suya tutuver, bir şey yok. Ma elim illa şeysini gideteceğim.
Bir şey olmaz mı? Ben an...
Anne nasıl yıkayayım diyor. Azıcık çevik ol ya.
<laughs> Anne elimde telefon var bir yerimde.
Ya git ya. Nice telefon tutup da ben hem telefon tutuyordum hem araba sürüyordum.
Git. Onu ben de yapıyorum.
İyi. Bir suya tutamıyor mu? Bak ben de sana çatacağım inci bak.
Bak dövüşmeyelim bak.
Dövüşürüm vallahi. Herkes bana çatıyor, ben de sana çatarım bak.
Ha. Oruç bitsin ondan sonra dövüşelim.
Tamam.
<laughs> Meydana, meydana çık.
Oldu. Gücün yeterse bana. Anne el kalkar mı?
Aslan annem görüyor musun?
Ben bu şekilde takayım arkadaşlar. Lavaşımızı açarken görüşürüz.
Görüşürüz dostlar.
Sizleri de sıkmayalım.
Evet dostlar, annem fırına sürmüş. Ellerine kollarına sağlık. Bize de afiyet olsun. Şöyle bakalım annem ne yapıyor.
Birazcık hamur yoğurdum canlar. Azıcık tuz kattım içine. Suyla yoğurdum. Lavaş yapacağım. Bu çöp şişleri lavaşın içine düreceğim. Gözleme tavamı da koydum. Oklavamı pişirir gecemi getirdim.
O niye kımıldıyor alttan?
Ayhan iyice sağa sola gidiyor. Altına şöyle şey koydum.
Altı boş mu? Niye yere koymuyorsun da?
Yere koyunca gidiyor gidiyor. Şöyle iki, dört. Kaç tane ilk biz Ayhan? Sekiz tane olması lazım. İki. Adam başına iki. Biliyor musun?
Hı hı.
Hı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi oldu. Tamam. İkişer yerseniz lavaş. Şöyle bakın. Nasıl iyi oluyor. Hamur işlerini pek severim de. Acele işe şeytan karışır. Şeytan da bağladı ince zincirleri Allah-u Teala. Ama akşam ezanı oldu mu o eşler bir kavgaya tutuşuyor. Yemek konusunda. Benim hiç aklım ucunda bu yemek yoktu. Serkan'ın canı istedi diye yaptım arkadaşlar. Eğer bu yemek yetişmezsin kavgaya bak sen. Yeter mi? Bence yetişir.
Yetişir.
Bence de yetişir. Daha neredeyse bir saat var. kırk beş dakikam var. Pasağımı da göster.
on, yirmi, otuz, otuz beş, kırk dakika var.
Diyorum ya.
kırk beş değil. Anca.
Soğan da kaldırmadım arkadaşlar. Sumak yapacağım biraz sonra. Soğanlı sumak. Maydanoz falan yıkayacağım. Lavaşlarımı da pişireyim de. O pişerken en son soğanlı sumak yapayım. Hah. Var mı? Oldu mu sekiz tane? Say bakalım.
Hı.
İyi. Hiç dinlendirmiyorum. Görüyorsunuz. Bu çocuk nereden geldi hanım? Tepeden uçtu geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dedim de açsın. Açılacak mı? Bu ıcık dinlenecek. Hadi bakalım. Vakit yok vakit. Zaman yok eyo.
Gözleme tavamız da ısınıyor arkadaşlar bu arada. Hemen sıcağıyla lavaşlarımı
Açılmıyor ki.
açılır. Açılacak. Mecbur açılacak. Vallahi başka çaresi yok. Ya açılacak ya açılacak. Elinde miymiş açılmamak? Azıcık unsuz yapın dedim ya. Şu da bana takılıyor. Git yavrum öteki tarafa ha. Sığmadım anam bir koca şeye. Mutfağın tezgahına.
Tamam anne yeter bence. Lavaş.
Anca mı olur?
He. İyice ekmek gibi itme de.
Kuruması ne?
He.
Şöyle unu da çırptıralım.
Hadi yapacaksın.
Ununu çırptırıyor. Şeyime göre açın da. Yuvarlak olsun. Hı, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık daha açacağım şimdi şu.
İyi yani o zaman da çok ince olur. Hiç yufka şey çabuk yırtılır.
Onu pişirirken azıcık çiğli pişireceğim biliyor musun? Hemen çevir çevir vereceğim. Böyle kızartma, kuru kuru yapma.
He.
Şimdi onu da yapamam değil mi? Öyle mi?
Yapamam ben.
O zaman yapanı bulalım.
Bulalım.
Bak hele bir bu güç istiyor, güç. Kaslarımı kullanmam lazım. Kaslarımı. Esnaf gücüyle açılıyor. Azıcık dinlense de ben hiç yormaz da.
Evet arkadaşlar, Elmas'a bir yemek tarifi attım. Hemen yapmış benim aşkım.
Gülesim tuttuğu görünce.
Ee, biri devrilmiş Elmas.
Devriliyor. Patates biraz iri olacağım. Ha, onu kaldırır mı ki?
Hmm.
Fırını açıp kapattım mı da şey diyor. Ben sen patatesi yedi doğradın. Normalde soymuyor kadın zaten tarifte.
Ee, büyük olacak patates.
Sen seven diye aynen büyük olacak, bu ayakta duracak. Öyle de pişer ya.
Hmm.
Gördün mü? Şöyle bir göster.
Gördüm gördüm.
Lavaşta yaptım bak sana.
Hmm, teşekkürler. Eline sağlık.
Ayhan şunu biraz açtırmadı. Bunu sevmedim. Normalde lavaşlar şöyle olması gerekiyor. Bunu fazla kızartmayacağım. Yumuşak olsun.
Eline sağlık hatun.
Bir de sen aç istersen hamuru.
Ben hmm, yapamam ben hastayım.
Yaparsın biliyorum. İyi hadi bak.
Bu şekilde devam etsin Elmas dostlar. Biraz sonra ezan okunurken görüşürüz.
Lavaşlarımıza koyarken, dürerken görüşürüz.
Görüşürüz.
Baklavamı görüyor musun?
Bundan mı yeni yaptım?
He.
Oo, avrat bugün döktürmüş maşallah maşallah.
Ama mutfak çok pasaklı.
Olsun.
Bugün temizlik yapamadım.
Yeter iyi.
Hmm.
Lavaş böyle olur. Şöyle bükülecek, dürüm olacak, kurumasın.
Üstünü ört de kurumaz.
Şunları yapayım da hep üst üste koyacağım. Şöyle.
Üstüne bir şey ört.
Ezanımız okundu. Şimdi orucumuzu açacağız dostlar. Gördüğünüz gibi bomba da atıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açın oruçlarınızı.
Lavaşlarımız duruyor.
Lavaşlar burada.
Tamamdır, devam.
Aç baba şurayı.
Kaldırayım, annene vereyim.
Aynen.
Al sana.
Gördüğünüz gibi pişmiş. Annemin yaptığı, ellerine sağlık.
Bismillah.
Çatal getirmedin mi
Şöyle salata yaptı annem.
Ayhan sen diyordun ya anne şeyi ne yapacaksın diye.
Elmas? Çatal yok mu?
Şişi.
Hmm.
Çetel yok mu çetel?
Yok.
Yok çetel.
Kalk İbrahim'im getir be.
Orucunu açtın mı baba?
Hmm.
Allah kabul etsin.
Kaç tane veriyor?
Dört.
Kırk tane.
Sağ ol oğlum evladım. Teşekkür ederim.
Kaç tane şiş var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane varmış.
Sizlerin orucunu da Allah kabul etsin. Hepimizinkini, cümlemizinkini.
Birimizi mi değil.
<laughs> Arkadaşlar.
Böyle yeter mi? Fazla abartı olmasın. İyi yeter bence.
Aynen. Annem dürümünü dürsün. Bu tamam.
Yok size yapıyorum bunu.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmeye devam edecek.
İbrahim tuz getir bir de oğlum.
Bunun içine ne yaptım arkadaşlar? Maydanoz ekledim. Öyle salata değil de sumakladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Babacığım bize tuz getir.
Baba hurma ver hele bir tane. Ben orucumu açayım.
Buz mu?
İbrahim'im bunu önce sen bir tadına bak.
Tamam.
Takipçilerimize söyle nasıl olmuş.
Görüşürüz dostlar. İbrahim de tadına baksın.
Dur. Tut, iyi tut. Hı. Dürüm mü Serkan sana da?
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Dürüm mü? Bay bay sevgili takipçilerimiz.
Güzel.
Nasıl yiyeceğine dürüm yiyeceğine.
Görüşürüz dostlar.
Ayhan tuz getirsin.